Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, evcil hayvanım için alışverişe çıkacağız. Evcil hayvanım benekli arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz videolarda görmüşsünüzdür. E, gerçekte köpeğim yok veya başka bir hayvanım yok. Ama oyunda olsun dedim arkadaşlar. O yüzden oyunda evcil hayvanım var. Bugün ee, Benekli için alışverişe gideceğiz arkadaşlar. Onun için birkaç ee, oyuncak alacağız. Çünkü oyuncaklarını kemirdi arkadaşlar. İsterseniz ben videonun girişini çok uzatmadan hemen videoya geçelim arkadaşlar. Ha, arkadaşlar söylemeyi unutuyordum. Bu videoda bir tane de arkadaşlar ee, gizli bir şey var. Onu bulana arkadaşlar, onu bulup yoruma yazana yorumunu sabitleyeceğim arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle maskemi alacağım. Bir de çantamı aldım. Hadi artık gidebiliriz. Arkadaşlar bir yandan yürüyeyim, bir yandan da size sohbet edeyim. Oyunda arkadaşlar e, böyle hayvanlar için kıyafetler olsa çok güzel olmaz mıydı? Bence çok güzel olurdu. Sizce nasıl olurdu arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda markete geldik. E, çekim yapmaya izin var mı acaba? Benim için bir sıkıntı yok. Teşekkürler. Ee, arkadaşlar ilk önce burada ee, köpek maması alacaktım ama köpek maması kalmamış. Zaten evde biraz vardı. Onunla idare eder. Ee, buradan ben kemik almak istiyorum öncelikle. Burada bir sürü kemik var. Ay bir dakika. Ah. Bir de beyaz var. Arkadaşlar sizce hangisini alsam? Bilemedim. Ş- e, bir tane arkadaşlar tarak alacağım. Tüylerini taramak için. Bu tarak güzele benziyor. Bunu alacağım arkadaşlar. Bir tane top alacağım. Bu pembe bence onun için uygun. Hem biraz büyük hem de öyle çok büyük değil. Ay ne yaptım ben?
Arkadaşlar bir tane de e, top alacağım. E, kemik olarak da bence mor kemik güzel. Arkadaşlar e, diğer kemikleri de hemen yerine koyalım. Evet, biraz da etrafı dolaşalım arkadaşlar. E, köpeğim benimle beraber uyuduğu için ona yatak almayacağım şimdilik arkadaşlar. Hmm. Burada da öyle çok güzel şeyler yok. Aa, kamera güzelmiş. Hoşuma gitti kamera. Her neyse, bu tarafta da oyuncaklar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi legolar, bebekler, oyun konsolları, telsizler. Arkadaşlar şuna bassanıza. <laughs> Bence çok komik. Evet. Ben artık yavaştan kasaya gideyim arkadaşlar. Hmm. Buradan da alacağım. Ay, dolap açık kalmış. Buradan da alacağım bir şey yok arkadaşlar. Ben bunları ödeyeyim de geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya ufak bir ara vermek durumundayım. Siz de arkadaşlar sağlığınız için e, sosyal mesafeye, maske takmaya ve hijyene özen gösterin arkadaşlar. Bu koronayı işte böyle yeneceğiz. Maskemizi takarak, hijyen kurallarına uyarak, sosyal mesafeyi koruyarak arkadaşlar, bunu da size belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, eve geldim şu anda. Şu eşyaları arkadaşlar dezenfekte edip elimi yıkayacağım şimdi. Bu eşyaları şimdi buraya koyayım. Maskemi de hemen videodan sonra atacağım. Şimdi elimi yıkayayım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak bir tane böyle bir kemik aldım arkadaşlar. Mor tatlış bir kemik aldım. Daha sonra arkadaşlar böyle bir tane top aldım. Köpeğimin kemirebilmesi için, oynayabilmesi için bir tane top aldım sarı. Ee, sonra bir tane de büyük e, seken bir plastik top aldım arkadaşlar.
Ve son olarak köpeğimin tüylerini tarayabilmek için tarak aldım. Ee, şimdi isterseniz bunları köpeğime bakalım, verelim, bakalım sevecek mi? Evet arkadaşlar, şimdi eve geldiğim için üstümü değiştirdim. Ee, köpek şimdi zaten orada oyuncaklarıyla oynuyor. Bayağı sevdi. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bu videonun altına istediğiniz video içeriklerini yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bir de ben soru cevap videosu gibi bir şey yapmak istiyorum. Aklınıza takılan sorular arkadaşlar Toca Life'la ilgili olabilir, benimle ilgili olabilir. Arkadaşlar soruları yazarsınız çok sevinirim. Ee, bu da böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone ol- olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.